Hepinize selamlar. Bugün Minecraft'ın oyun yapısını bozmayan fakat hayatta kalma deneyimini fazlasıyla genişleten ve keyifli hale getiren on moddan bahsedeceğim. Başlamadan önce içerik hoşuna gittiyse emin ol dahası gelecek. Abone olmayı unutma. İyi seyirler. İlk modumuz Ambient Sounds. Bu modda gezinirken ortam sesleri duyabiliyorsunuz. Hadi dinleyelim. İkinci modumuz Presence Footsteps. Bu modda her bloğa ayrı olarak özel ayak sesleri oyuna eklenmiş. Bunu da dinlemeden anlayamayız. Üçüncü modumuzda ise More Mob Variants var. Bu oyuna bazı canlılara renk çeşitliliği ekliyor. Çeşitlilik sevenler için gerçekten çok hoş bir mod olduğunu söyleyebilirim. Dünyaya renk katıyor. Dördüncü mod Terralith isimli bir mod. Oyuna çok fazla farklı biyom ekliyor. Ve bunu blok olsun, canlı olsun, oyuna herhangi bir ekleme yapmadan yapıyor. Dünyayı çok daha bilinmedik ve şaşırtıcı yapıyor diyebilirim. Kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Beşinci mod ise Sound Physics Remastered adlı bir mod. Ses mekaniklerini çok daha gerçekçi yapıyor. Bir dinleyin derim. Altıncı modumuz Eating Animation. Aslında basit bir mod ama çok hoş bir görsellik katıyor. Yediğiniz yemeklerin ısırılma animasyonlarını oyuna ekliyor. Bence hoş bir detay. Sonraki mod Traveler's Backpack. İsminden de anlaşıldığı üzere çanta modu. Oyun yapısını az da olsa bozmasına rağmen bir eklenti olarak eklenebilir. Hayatta kalma dünyanız varsa eminim yardımcı olacaktır. Varyasyonları, farklı boyutları, su tankları ve crafting bölmesi var. Kısa ve öz denebilir. Sonraki mod Repurposed Structures. Bu mod oyunda var olan yapıları diğer boyutlara uyarlıyor. Farklı varyasyon hallerine getiriyor ve çeşitlendiriyor. Yapı eksikliğine birebir bir mod. Şiddetle öneririm. Bir kısa mod daha Nyf's Spiders modu. Örümceklerin davranışlarını, yürüyüşlerini, saldırışlarını yapay zekasını değiştirerek gerçek bir örümcek gibi davranmasını sağlıyor. İğrenç, korkunç ve güzel bir eklenti. Ve son modumuz Visualizations modu. Bu mod bazı parçacıkları ekliyor. Parlama, dikkat çekme gibi durumlarda beliriyor. Elmas, altın gibi madenlerin de parlamasını sağlıyor. Diyelim bir madene gittiniz. Aa, bir şey parlıyor. Baktınız elmas. Gerçekçi bir mod. Ayrıca elmas bulmayı da kolaylaştırıyor. Bu modların dışında görüntü kalitesini arttırmak istiyorsanız shader ya da texture pack ekleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyelim. Beğendiyseniz ne mutlu. Beğen butonuna basarak hem algoritmaya hem de bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.